Evet. Gazi Magosa'dayız. Kale, kale surları, kalenin içindeyiz. Kale duvarları on metre yüksekliğinde, üç buçuk kilometre çapındaymış. Dolaştık, gezdik. Sizlerle de paylaşmak istiyorum şu anda. Şurası eski gotik yapımı, kiliseden camiye dönmüş bir bina. Kale surları içerisindeyiz şimdi. Meydanı burası. Şöyle. Şurada tarihi hamamı var. Biliyorsunuz Namık Kemal'in yazarımız e, zindanı, kaldığı zindan burada. Surların içerin, içerisinde. Oraya doğru ilerliyorum. Şurası. Namık Kemal'in kaldığı zindan. Kaldığı sedir ve odası. Çok çok üzücü bir tablo arkadaşlar. Maalesef. Nurlar içinde uyusun. Evet, surlar burada da devam ediyor. Çok güzel arkadaşlar. Çok muhteşem bir yapı. Ve çok güzel korunmuş günümüze kadar.